Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün takımla bir maç yaptık. Takım dediğim tabi bu küçük kardeşlerimle oluşan bir takım. Arada büyük abilerim geliyor. Güzel bir takım oluşturup maç yapıyoruz. Umarım bu maçı da beğenirsiniz. Şimdiden iyi seyirler.
Linking on my brain. Okay, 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 okay. Linking on my brain. I got Lincoln on my brain. Whoa.
Oo.
O oynuyor muydu da?
Oo, yesin. Ya ama
Neden buraya atladık?
En üst kata atlayınca çünkü şey oluyor.
ölüyorum. Elhamdülillah.
O eski veliahtaydı, ben onu hatırlıyorum.
Hayırlı işler kardeşim. Zemzem. Aha. Selamünaleyküm.
Yok.
Bizim yanımızda birileri mi var?
Aa, bizim adam bana bizim adam mı baygın yoksa sen mi? Daha demin adam gördüm uzakta.
Çatışıp gitmişler herhalde.
Aa,
Bak 2 numara botuna bak. 2 numaraya görüyor musun?
Hayır.
Önümüzdeler.
Tamam, buralar temiz zaten.
Fazladan dipçik aldım 3 tane.
Şu evlere gidiyorlar.
Enemies ahead! Enemies ahead!
Dikkat edin.
Hasan abi bu isim kartı yapma. İsim değiştiremedim.
Evlerin içine mi girdiler? Öldüler mi? Ne oldu?
şuradan biri koşuyor.
Enemies ahead!
O bot.
Robotun bari robot şey. Hasan abi bak.
Hasan abi gel.
Evin içinde olan varsa gelin.
Hmm.
Buraya.
Burada kırmızı.
Lan botumu çalacak lan.
Kim?
M4'ü aldın mı Hasan abi?
Ya kilimi çaldı ya. Alacağım alacağım. Şimdi M4.
Daha bot değil bu, bot değil abi. Üstte.
Bot ya.
Dikkat edin.
İlk alma.
Bot nasıl çıkıyor?
Ben değil mi? Hasan abi ben ablam gibi.
Silahı var mı adamın?
Sen bana yuda attın mı?
Bu önümüzde alan.
Adamlar. Tam dedi.
Nerede?
Kurşunun bitti ya şaka gibi.
Oğlum ne geldi Hasan abi?
Allah'ım yarabbim.
İki leş geldi.
Öldü mü hepsi?
İkisi de baygın.
Yok hepsi öldü.
Çık çık.
Öldü evet. Kurşunum bitti 0-0.
Kapıyı kapat. Bot var.
Bekle.
Ya.
Şimdi benim 8 kilim var. Galiba biri arabadan atlayarak öldü.
I need consumables.
Sanırım. Çünkü bende 0 var. Adam işte canım. Tam sağda yanımdan geçtim.
Enemies ahead.
Ama bot mod değil. Dikkat et.
Hasan abi kimlerini çalıyorlar hepsini.
Aha buradalar.
Ay tam önlerinde durdum.
Ha burada burada.
Nerede?
Evin içinde.
Aşağıdan mı yukarıdan mı?
Watch out.
Bırak bırak sıkma.
Abi Tamam. Arka var.
Arkacı var arkacı.
Bayıldık. Gel yanıma. Arabanın arkasındayım ben. Aa, sağdaki sıkıyor sana.
Gösteriyor sanki. Hı.
Abo hemen. Sağdaki adammış. Sağdan biri tek atıyor. Bak biri daha bayıldı canım. Hemen arka. Sağdan sıkan var.
İlham abla beni kurtardı.
Ne yapacağız?
Bekle.
Sisin var mı?
Tepede biri var.
Sen saklan bebeğim, saklan, bırak.
Onu da öldürdü.
Bırak öldürsün, sen saklan.
En tepeye mi çıktı?
Gel hayatım gidelim artık bu saatten sonrası.
Tamam.
Çok güzel.
Güzel öldü. Bu tarafa koşacağız ama şimdi.
17
Evdeler hayatım.
yaparsan alır mısın?
Hmm.
Yok, o kadar heyecanlı geçmedi maç.
Biz ikimiz onlar.
Ama sesi alırım.
Göster kafanı alayım gel.
Anlaşalım seninle kardeşim. Sen gösterirsen sana para vereceğim. Göstermezsen sen bir vereceksin. Tamam.
Gelme hayatım.
Problem
Tamam ay tam çıktım. Bu arada sen alan dışına girdin. Onlar zaten bize gelecek bence. Bekleyebiliriz.
Gelsinler, bekliyorum burada.
Tamam.
gelsin mi?
Alan çünkü bu tarafta. Arkadan biri sıkmaz.
İlham abla ağacın arkasında mı? Gösteriyor kafayı.
Yok taşın arkasındayım ben de.
Aynen göstereyim. Ben o kafanın kulağını aldım. O kafanın kulağını aldım. Bir kafa göstersin var ya. Yeah. Tamam. Tamam.
Dikkat et. Yanına mı geleyim?
Bir.
Ha, bitti bunlar. Alana girelim hayatım, alana.
Hmm.
Sadece bir kişiler mi?
Tamam demek diğeri burada değil.
Bunu benim içinde
Tamam tam ben bu alan içindeyim. Buradan çıkarsa.
Sen mi attın?
M24 mü?
Bak bak. Hiç görmüyoruz sen. Böyle yatınca hiç görmüyoruz. Yat yat.
Tava tava tava. Evet Hasan abi.
İyi yatmalar.
Tava Hasan abi. Hoş geldin kardeşim. Tavalayacağım seni. Kaçmanı istiyorum. Hayırlı işler.
<laughs> Bugün güzel bir win aldık. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için videoyu paylaşıp kanala abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.